Video öncesi duyuru. Çekiliş var. 3 tane 4000, 2 tane 2000 kuponluk. Yorumlara WonderTank nickname'inizi yazıp katılabilirsiniz. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün size WonderTank'ta birkaç şeyden bahsedeceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar pet 25 seviyede açılıyor. Pet yumurtasınızı Tanrı yolundan buradan onbaşı kısmından 25. seviye olunca geliyordu. 25. seviye ulaşınca buradan 3 yıldız Bob alıyorsunuz. Aynı şekilde buradan Miyav geliyor veyahut da milletten 4 yıldız pet de isteyebilirsiniz. Size kalmış. Çiftlikten de yumurta alınıyor. Pet aktarmayı gösterelim. Pet aktarmadan önce geri çağır, geri al, tamam diyorsunuz. 1000 kupon istiyor. 1000 kuponda tamam diyorsunuz. Aktarmak istediğiniz pete bir iksir çıkıyor orada tamam deyince ona içiriyorsunuz. Pet adı değiştirme var. 1900 kupon. 2000 yazıyor. 1900 çekiyor. Şimdi yetiştirme kısmına gelirsek. Arkadaşlar burası yıldız arttırmaya yarıyor. Pet'e özeldir burası. Evcil hayvan evrimi otomatik başka pet'e geçtiğinizde onun üzerine geçiyor. Bu konuda sıkıntı yok. Hayvan filizlenmesi de aynı şekilde. Ekipman slotlarına basıyorsunuz. Evrimi de öyle. Pet slotuna basıyorsunuz. Yani istediğiniz kadar pet değiştirin, bunlar yok olmaz. Yok olan tek şey buna bastığınız mor ruh topları. Savaşa girelim. Tamam. Pet kısmını yeterince gösterdiğimi düşünüyorum. Pet ekipmanları var bunlar. Seviye. Pet'in şu seviye olunca giyebiliyorsun diyor. Bak evcil hayvanın seviyesi 45. seviye. Aynı zamanda burada mutluluk seviyesi var. Bu mutluluk seviyesi petinin statüsünü. Mutsuzsa daha güçsüz oluyor pet. Mutluysa daha güçlü oluyor. Bu yüzden besleyin petinizi. Kalp düşünce. Yıldız da petinizin statülerini gösteriyor. Tabi petten pete değişir hangi statüleri daha yüksek. Mesela bende kuş var. Kuşun en yüksek statüsü saldırı. Ne bileyim fidanda, civcivde falan bu savunmadır. Kartlara gelecek olursak. İki dizilim var. Birincisi plat dizilim. Bendeki statü dizilimi plat dizilim. Plat dizilimi kesinlikle tavsiye ediyorum. Harika oluyor plat dizilim. Ama SG istiyorsanız yine korsan keşfinden düşen şu kartlardan da takabilirsiniz. Zırh 20, hasar 20 falan veyahut da anafor kartı giyebilirsiniz. Ama ben şahsen bu şekilde öneriyorum. Full platin çünkü yıkayınca çok yüksek stat geliyor. İncilere gelecek olursak. Arkadaşlar şimdi şu üst taraflar nitelik incisi oluyor. Şu alt taraflar da nitelik incisi oluyor. Buralara genelde hasar diziyoruz. Hasar yoksa zırh veya da şans takın. Evet. Karakterinizin statülerine direkt etki ediyor. Şu altısına direkt etki ediyor bu olay. Savunma incileri karakterinizin kritik hasar alma oranını azaltıyor. Yüksek seviye yaparsanız. Ve aynı zamanda kendi özellikleri var. Mesela %6 olasılıkla poğumu tamamen dolduruyor bu. Emici de hasar almamı engelliyor. %3 şiddetli hasar düşüşü dediği işte kritik hasardan az kritik hasar alıyorum.
Yükselttikçe daha az kritik hasar alıyorsunuz. Orta inci de saldırı incisi. Siz mermi fırlatırken çalışıyor bu genelde. Merminin gücünü arttırıyor ve hatta size tekrar sıra gelmesini falan sağlıyor. Merminize değişik şeyler katıyor. Mesela bendeki zırh delici. Aynı zamanda zırh delici yani saldırı incileri seviyeye göre canınızı arttırıyor. Yüksek seviye üçgen demişim, kafam eski sürüme gitti. Yüksek seviye saldırı incileri canınızı çok arttırır. Aynı şekilde yüksek seviye savunma incileri kritik hasar alımını çok düşürür. Bunlardan yeterince bahsettiğimi düşünüyorum. Totemde bahsedilecek bir şey olduğunu sanmıyorum. Totem yükseltme kuponunu basıyorsun, buradan böyle basıyorsun. Çok bir olayı yok. Eğitim sistemi zaten bildiğinizi düşünüyorum. Lan niye inciye gitti? Eğitim sistemi dedim ben. Bunları eşit götürün. Çizimlerden yine bahsetmiştik. Tapınak özelliği sonradan aktif edilecek. Şimdi kapalı. İncileri kendi taktığım türlerden öneriyorum. Buralar full böyle hasar olacak. Orta zırh delici, altlar öfkeli emici. Bu şekilde öneriyorum herkese. Şimdi inci yükseltmeyi falan göstereyim arkadaşlar. Şu yuvaya taktığınız, mesela ben şans 9 varmış, bunu taktım. Bu arada takınca bağlıya dönüşüyor. Hani başka birini atamazsınız bu saatten sonra. Toplu şekilde oluştur deyip tamam derseniz hepsini birden atar. Mesela istemediğiniz bir inci var yükseltmek. Mesela atikliği saklayacağım ben. Kilitliye basıp atikliğe tıklıyorum. Toplu şekilde oluştura bastığına bakın, atikliği seçmiyor. Tabii ki bunun kilidini bu şekilde tekrar açabilirsiniz. Tek tek inci basmada sentezleme şeklinde oluyor. Sentezleme. Bununla böyle basıyorsun. Bu arada aynı türde savunma incisi birden fazla takılamaz olayı doğru değil. Farklı seviyelerde iki tane öfke falan takabiliyorsunuz. Maalesef doğru değil o. Doğru. Burada başka inci vardı. Nitelik incisi vardı. Saldırı incisini buraya takmaya çalıştım. Hata verdi. Şimdi 15 level inciyi buraya koydum. Sentezleme. 13 level ve üzeri incileri basarken yes yazmanız gerekiyor. Bu şekilde 16 seviyeye yükselttim. Takabilsem bir de. Ve verdiği can 500'den 1000'e çıktı. Niye buraya geçti la bu? Heh. Tekrar yükselttiğimde verdiği can 1500 olacak. Ve %73 delecek, %8 ihtimalle çalışacak. Çok şeyi etkiliyor ve kolye olduğu için 500'den daha fazla can arttıracak bu olay. Bu arada bug'lı sanırım. Burası can arttırmıyor. Bir dakika. 49 461'di. 49 461. Peki bunlar 60 can veriyor. Bunlar veriyor mu? Evet, bunlar da can vermiyor. Tamam. Bug'lı şu an bu.
Biraz daha 15 level varmış, basayım. Ama hani çalışma oranını arttırdığı doğrudur herhalde ve delme oranını da arttırdığı doğrudur diye düşünüyorum. Şu altta mesela 13 varmış. Basayım. İnci yükseltme bu şekilde oluyor. Delik açmadan bahsedeceğim az sonra. Mesela 15 seviye oldu emicimiz. Bakın %3 şiddetli hasar düşüşüydü. %7'ye çıktı. Çalışma oranı da artıyor. Bu %6 çalışıyor seviyesinden dolayı. Bu da şimdi %7'ye çıktı. Bunlar da etkileniyor. Şöyle öfkeyi de basayım. Genellikle aynı inci türünden bir tane inciye aynı seviyesinde 8 tane basarsanız 2 seviye atlıyor genelde. 15 seviyeye kadar böyle. 15 tane 17 yapmak için 5 tane 15 level yetiyor. Bir tane 15 yuvada 5 tane 15 basınca 17 oluyor. 15'ten 17 yapmak daha kolay. Bu şekilde. Biraz dizdim incilerimi. Yayında gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bugün anahtar olayı eklendi. Bol bol Özgür Savaş'tan elmas anahtar toplayıp diziyoruz. Buradan bir sürü takas yapıyoruz. Ben kendime buz kuşu aldım. Bu silahı tavsiye etmiyorum. Şansı düşük. Tanrıçanın ilgisi aldım. Bir de ilahi fırtına aldım. Ayrıca korsan keşfini de göstermiş olalım. Harika keşif. Yeni geldi bu. 100k güç sınırı var ve dropları gayet güzel. 15 level inci düşüyor. Çok da hızlı geçilebiliyor. Hemen girelim şöyle. Bu hesabı şu şekilde dizdim. 435 enerji süper ilahi fırtına. Kuşun atikliği var. Bak şimdi 452 enerji. Bu anlaşmadan falan geliyor. Hop 469. X3 artı 2 50 50 30 bastım. Bir enerji daha olursa 40 basacağım. Böyle bayağı kuvvetli olacak bu çar. Hedefim bu şu an. Bu arada niye kritik atmıyorsun ha? Kritik at biraz. Şuralara gelmeyin, tek atıyor. Ve tüm takıma tek atıyor. Şuralara gelince tüm takıma tek atıyor. Şimdilik etkinlikten kuş almanızı tavsiye etmiyorum. Statüleri böyle şeyleri ayarlı değil. Hani kritik mritik pek atmıyor.
Yani şu anlık iyi değil. Gördüğünüz gibi kolayca devirdim korsan gemisini. Tabii ben 700K'yım, orası ayrı. Hemen bakalım şimdi. Size bir taktik daha göstereceğim. Bunu Tanrı yolunda kullanacaksınız. Evet, düşük seviye kurban. Kurban özelliği açınca çok lazım olacak. Forever 4 yine güzel. Bir tane daha açalım. Ölümsüz balta. 20 hasar 20 zırh kart bu. Gayet iyi. Bizim çocuklara atarım, kullanırlar. Bir taktik var arkadaşlar. Evet, bir kupon yüzünden yapamıyorum aynen. 300 kupon istiyor, 299 var. Yan çardan koparacağım biraz, durun. Eyvallah yan çar. Tanrı yolunda 50 seviyede ne var bilmiyoruz. Gerçi orası 50'de mi açılıyor onu bile bilmiyoruz. Çünkü 50. seviyeye atla görevi yok burada. Her neyse. Burada şeyler var arkadaşlar. Anakart seviyesi, kart yuvası 40 seviye falan. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim size. Bu arada dünya bosslardan savaş ruhu tozu alın 45 levelseniz. Şunların hepsini tek tek bir tane 5 level yapın. Ben şansım bir tanesini 5 yaptım. Tamamlandı. Ödülleri gayet güzel. Umut sen bu kartları nasıl 40 yaptın diyecekler olabilir. Hemen gösterelim. Arkadaşlar bakın burada kart ruhu sıfırla var. 385K. 300 kupon istiyor. Sıfırlıyorsun kart ruhunu. Evet, geri geldi hepsi. Sonra böyle giriyorsun. Evet. Anakartı yetmedi ama bu kartları yetiyor. Aynı zamanda denemiş oldum. Anakartı yetiyor diye lan. Kart ruhu sıfırla. Tekrar sıfırladım. 387 bölü 5. 77.000. 77.000 eder. Evet. Tüm kartlar bu şekilde 31 seviyeye geldi. Mükemmel. Bu şekilde biraz kötü hesapladım ama sonuçta oldu. Böyle küsuratlı kaldılar ama sonuçta bölüştürmeyi başardım. Sonra düzeltiriz zaten. Arkadaşlar bu şekilde oluyor. Mesela tekini 40 yapıyorsunuz. Bu yandakilerin tekini 40 yapmak 200.000 kart ruhu istiyor. Tekini 40 yapıyorsunuz. Gidip ödülü alıyorsunuz. Tanrı yolundan buradan. Buradan böyle gelip alıyorsunuz. Şimdi anakarta yetmiyormuş. 400K gerekiyor. Ama az kaldı. 400K yapacağız. Şunu da ver bakayım.
Tanrı yolu görevleri çok önemli. Kesinlikle yapın hepsini. Sabah şunu şeyi göstereyim. Mesela 3. seviye, 4. seviye, 5. seviye yapın diyor ya. Bir tanesini yapmanız yetiyor bak. Şansta bir tanesi 5. Sadece bir tanesi 5. Ama gördüğünüz gibi görev tamamlandı. Üçünü birden 5 yapmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde bırakın. Ben şimdi çevikliğe basıyorum. Çevikliği 5 yapacağım. Başka ne gösterebilirim? Açık arttırmada sakın direkt aramaya basmayın. Veyahut da Türkçe karakter yazıp aramayın. 2-3 dakika boyunca donuyor. Ve çok sinir bozucu. Türkçe karakter yazmıyorsunuz. Böyle yumuşak G'dir, I'dır. Öyle şeyler yazmayın. Gece 12 olduktan sonra 2 kere F5 atın siz. Ne olur ne olmaz. Bir kere değil bak. 2 kere. Gece 12 olduktan sonra her gün 2 kere F5 atın. Yoksa görevleriniz sayılmayabilir. Onun dışında bu serverda en önemli statü şans. Genelde şans. Şu an bende en düşük şans ama bu videodan önce birkaç gündür yıldırım takıyorum. Şimdi İlahi Fırtına'ya girdim. Giydim. Yüksek enerji için ve yüksek enerji de güzel oluyor. 475 enerjiye kadar İlahi Fırtına takacağım. X3 artı 2 50 50 yapınca bayağı güçlü olacağım. Hedefim bu. Görevlerden gelen mor yakut taşlarını yine bu şekilde kolyeye basabilirsiniz. Yaldızlamayı gösterelim. Gene yaldızlama olayı ekipmanlarınız artı 12 olunca böyle mor küreler falan olacak. Mor kare. Küre şapkaya basılıyor. Kare olan kıyafete basılıyor. Üçgen silaha basılıyor. Geçmesi bayağı zor. Ve geçince 7 gün sürüyor. Benim tek elbise geçti maalesef. Hatta bir tane kaldı o da. Ucu ucuna. Yaldızlama eklendi ama işte bulamıyoruz. Elmas anahtar farmlamam gerekiyor. Bir de şuna ne olur 7 level sentez füzyonu ekleyin ve mutlak öfke çiçek fırlatmasın. Çiçek fırlatan mutlak öfke tam travmalık. Şaka yapmıyorum. Tam travmalık. Yani gösterecek pek bir şey kaldığını düşünmüyorum arkadaşlar. Birçok şeyi anlattığımı düşünüyorum. Yorumlarda yazabilirsiniz. Umut şu konuda yardımcı ol. Umut şurada ne yapmalıyım falan filan yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.